Of ya of, bugün ne sıkıcı bir gün ya, vallahi çok sıkıldım.
Kardeşim ya vallahi ben Minecraft oynuyorum. Vallahi çok zevkli ya, çok zevkli ama sıkıldım biraz. Baksana ya sürekli at yiyorum, çok sıkıldım.
Bebek polis ya, bilgisayar oynamaktan çok sıkıldım ya, başka bir şey yapmak istiyorum.
Kardeşim ya kapattım bilgisayarı. Acaba şimdi ne yapsak?
Bebek polis ya, benim birazdan çizgi filmim başlayacak. Ben de televizyondan onu izleyeceğim ya, oley.
Aa kardeşim ya benim de birazdan çizgi filmim başlayacak.
Allah Allah ya, nasıl yani? Aynı saatte mi başlayacak çizgi filmlerimiz?
Aynen öyle kardeşim ya, ben izleyeceğim.
<laughs> Kardeşim ya çok komiksin. Asıl ben izleyeceğim kardeşim, sen izleyemeyeceksin.
Bebek askeri canım çok sıkılıyor benim. Vallahi ben izleyeceğim. Bana ne bana ne.
Tamam o zaman bebek polis. Kumandayı ilk alan kazanır o zaman.
Hayır kardeşim hayır ya, öyle şey mi olur?
<laughs> Vallahi ben anlamam bebek polis, ben kazandım. Neyse alalım şimdi şu kumandayı. Oley be oley.
Hayır ya hayır, kumandayı bana vereceksin.
<laughs> Kardeşim hayır ya, vermeyeceğim işte. Önce ben aldım bir kere. Şimdi açalım bakalım televizyonu. Tamamdır ya, açtım işte çizgi filmimi. <laughs> Açtım işte.
Aa bebek askeri bu benim çizgi filmim, oley. Ben bunu izleyeceğim ya, bunu izleyeceğim işte.
Hayır ya, değiştiriyorum kanalı. Ben kendi çizgi filmimi açacağım. Şöyle değiştirelim, tamam der. İşte Sünger Bob, oley be oley.
Of kardeşim ya bu ne böyle? Ben izlemem bunu, izlemem ya, çok saçma.
Arkadaşlar videoyu bir saniye durduruyorum. Arkadaşlar bu videolar beni çok uğraştırıyor. Bana destek olmak için abone olup like atıp bildirimleri açar mısınız? Arkadaşlar hadi bakalım bunları yapın. Sizleri çok seviyorum.
Ben bunu izlemem ya, çok saçma.
Bana ne oğlum ya, ben bunu izleyeceğim işte.
Of bebek askeri ya of, benim çizgi filmimi açsana işte. Ver şu kumandayı ya, ben kendi çizgi filmimi açacağım.
<laughs> Kardeşim hayır ya, vermem valla. <laughs> Bebek polis rüyanda görürsün oğlum ya, sana asla vermem kumandayı. Kez daha kanal değiştireyim. Bakalım burada neler varmış. Aa, bir tane daha çizgi film.
Kardeşim bu ne böyle ya, bu ne? Tipe bak şunun ya, tipe bak. Ben izlemem bunu. Ben kendi çizgi filmimi izleyeceğim, ver kumandayı.
Ya laftan anlamıyor musun sen? Vermeyeceğim işte dedim ya, vermeyeceğim.
He kardeşim ya gerçekten çok sinirlendim şimdi.
Bebek polis oğlum, boşuna sinirlendin, hiç korkmadım. <laughs>
Bebek asker görürsün sen şimdi, gel buraya kaçma.
Allah, bebek polis gerçekten sinirlendi ya. Dur kardeşim dur dur. Yakalayamazsın ya beni, yakalayamazsın. <laughs>
Yakalayacağım ya yakalayacağım, kaçma gel buraya.
Aa bebek polis kardeşim şuraya bak ya, babam uyuyor.
Evet evet kardeşim şuna bak. Gerçekten çok sinirli görünüyor.
Aynen öyle, bebek polis çok sinirli. Eğer babamı uyandırırsan ikimize döver bak ya, hem de çok kötü döver.
Evet ya doğru söylüyorsun. Hadi o zaman kumandayı ver bana.
Bebek polis ya, of ya of, yine başladık. Oğlum ya anlamıyor musun? Vermeyeceğim işte.
Kardeşim vermezsen vallahi dövüyorum o zaman seni.
Bebek polis beni döversen babam yanımda uyanır yani. Uyanırsa sen ne olacağını biliyorsun ya, ikimizi de döver. <laughs>
<laughs> Bebek asker ya, o zaman sen iki kez dayak yiyeceksin.
Oğlum ya yapma böyle bir şey ya, yapma bak. Eğer bana vurursan sana aynen şöyle vururum ben de. Bak bak görüyor musun, şöyle vururum. Vallahi yapışırsın yere.
Bakalım kim kimi dövecek, al bakayım sana, al bebek asker.
Aa kardeşim dur, ne yapıyorsun, vurma.
Ver dedim kumandayı ya, vermedin bana, al şimdi ay.
Ne oluyor ya, ne oluyor? Uykum bölündü ya, acaba bu sesler de ne? Bakayım şöyle bir. Ulan bu da ne ya, bu da ne böyle? Bebek polis, bebek asker, durun dedim size.
Eyvah babacım ya, sen mi uyandın?
Evet evet baba ya, niye uyandın? Uyanırım oğlum ya, tabi uyanırım. Dibimde eşek gibi kavga ediyorsunuz çünkü. Uyanmamak mümkün mü?
Eyvah babam gerçekten çok sinirlendi ya, vallahi dövecek bizi.
Aa babacam evet evet ya, doğru söylüyorsun. Biz çok çok özür dileriz.
Allah Allah ya, üst kattan bir sesler geliyor. Acaba yukarıda ne oluyor, bir bakayım şuna.
Gece geç saatlere kadar çalıştım ya, hırsız kovaladım. Ama sizin yüzünüzden uyuyamıyorum.
Evet baba ya, haklısın, doğru söylüyorsun. Ay burada ne oluyor ya, ne oluyor? Aa anneciğim ya, sen mi geldin?
Anneciğim ya vallahi tam zamanında geldin. Babam da galiba bizi dövecek.
Aynen aynen ya, vallahi dayak yiyeceğiz galiba. Tamam tamam çocuklar, korkmayın bakalım. Kerem hayatım ne oldu ya, ne oldu?
Aslı bu gördüğün iki haylaz var ya, işte beni uykumdan uyandırdı.
Aa çocuklar ya, bu yaptığınız çok ayıp, gerçekten çok ayıp. Anneciğim ya, aynı saatte çizgi filmimiz vardı ya, anlaşamadık işte.
Olamaz ya olamaz, saat dediğiniz de aklıma geldi. Ben işe geç kaldım ya, acilen yetişmem lazım. Hızlı olmam lazım ya, hızlı olmam lazım, geç kaldım. Hadi bakalım ya, biraz gaza basalım, yoksa geç kalacağım valla. Neyse neyse yetiştim galiba.
Oo şuraya bak, Kerem komiser gelmiş.
O Kerem komiser, sonunda gelebildiniz yani.
Aynen aynen ya, biraz geç kaldım ama geldim sonunda. Neyse ya, ben şimdi gireyim artık.
Dur bakalım dur, nereye gidiyorsun?
Aynen Kerem komiser, hiçbir yere giremezsin.
Durun ya durun durun, ne oluyor size, ne oluyor? Allah Allah arkadaşlar, ne yapıyorsunuz? Bırakın da içeri gireyim.
Kerem komiser ya, müdür dedi ki artık içeri almayacaksınız Kerem'i.
Aynen öyle, artık sen Kerem komiser değilsin. Senin adın Kerem.
Ne Kerem'i ya, ne Kerem'i, ben Kerem komiserim, komiserim ben.
Anlamadın galiba ya, atıldın işten, anladın mı? Polis değilsin artık. İsmin falan da Kerem komiser değil artık, Kerem diyeceğiz sana.
Nasıl yani, nasıl ya, polis değil miyim artık ben? Olamaz olamaz, o zaman ben ne yapacağım şimdi? Hayatım boyunca ben polistim ya, çok seviyordum mesleğimi.
Artık başka bir iş bulman lazım. Senin ailen var, onları doyurman lazım.
Evet evet ya, bir de benim ailem var, nasıl doyuracağım onların karnını? O zaman artık ben de fakir oldum ya, çok fakir oldum hem de. Bir kuruş param olmayacak. Neyse neyse ya, gideyim artık.
Dur bakalım dur ya, Kerem ne yaptığını sanıyorsun sen, binemezsin bu arabaya.
Aynen öyle, bu araba senin değil, bu araba polis arabası. O yüzden bu arabayı da alıyoruz.
Yıllardır ben bu arabayı kullandım.
Bu araba şimdi benim elimden gidiyor demek. Çok üzücü.
Aynen öyle Kerem, evine yürüyerek gideceksin, yapacak bir şey yok.
Tamam ya, gidiyorum ben. Artık zaten hiçbir şeyim kalmadı. Bundan sonraki hayatımda ne yapacağım acaba ya? Ne yapacağım ben?
Soygun başlıyor, şimdi marketi soyacağım. Hadi başlıyoruz.
Allah Allah ya, ne oluyor kardeşim?
Neye benziyorum ben, neye benziyorum?
Vallahi tam çıkartamadım. Şöyle bir bakayım. Aslında biraz hırsıza benziyorsun sen.
Evet ya, daha ne yapayım, hırsızım işte.
İyi de ya ben anlamadığım bir şey var. Sanki bir şeyler eksik.
Üstlerim var işte ya, her şey var, maskem var.
Ya sanki bir şey yok yani, böyle korkutucu olmayan bir şey. Buldum ya buldum. Senin silahın yok.
Aa, sen silah mı diyorsun? Dur dur ya, nereye koydum ben onu? Aha buradaymış, inandın mı şimdi?
Aa evet evet ya, şimdi korkuyorum işte.
O zaman ver paraları, ver bakalım.
Tamam tamam atıyorum, bana bir şey yapma lütfen. Al hepsi senin olsun, al al.
<laughs> Aldım paraları, artık çok zenginim.
Gel buraya gel ya, kaçma, polis yok mu? Hırsız var.
Vallahi bu hırsız değil mi? Bana doğru koşuyor.
Olamaz ya, bu Kerem komiser.
Dur bakalım dur, sen nereye gidiyorsun? Gel buraya.
Aa tamam dur, yakaladın beni.
Neyse neyse ya, artık ben eve gideyim. Tamam ya, şimdi sıkı durun, söylüyorum. Aslı hayatım, ben işten ayrıldım.
Ne, işten mi ayrıldın? Nasıl ya, nasıl? Babacığım nasıl yani ya? Artık polis değil misin?
Çocuklar ya, son zamanlarda zaten çok fazla geç kalıyordum. En sonunda beni işten kovdular. Gerçekten çok üzgünüm ya. Vallahi ne yapacağız bilmiyorum. Vallahi belki de aç kalırız.
Hayatım ya, aynen öyle ya. Ne yiyeceğiz ne içeceğiz biz ya? Bizim iki çocuğumuz var.
Of ya, benim acilen yeni bir iş bulmam lazım. Vallahi çocuklarım aç kalacak yoksa. Şöyle oturup düşüneyim biraz ya, ne yapsam ne yapsam acaba ya?
Valla kardeşim ya, her yerde de dilenciler var. Tık kardeşim sizden ya, dilenmeyin artık.